Evet, tekrardan hoş geldiniz. Ee, arka kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ölme tehlikesiyle karşı karşıyayız tabi. Önce şunları bir tamir edeyim. Eldivenim yok lan benim. Bayağı bir aksiyon yaşadım. Daha doğrusu ya aks- aksiyondan ziyade boş mevzu. Küçük küçük yaratıklar saldırdı, ölüyordum. Son anda kurtuldum. Bir tanesini de evcilleştirdim. Şöyle bir tane mikro raptor diye bir şey evcilleştirdim. Ya yanlışlıkla ben bunu gene aldım. Nasıl bırakacağımı bilmiyorum ya. Nasıl indireceğim bunu aşağı? Anlamadım abicim ya. Bunu alıyorum sırtıma. Neyse şu mikro raptoru da alayım. Nerede o? Nerede lan o? Aa, fırlattım lan. Oğlum raptor nereye gitti ya? Aşağı mı düştün lan? Aa, aşağıda. Tamam dur. Şunu sol omzuma alacağım. Tamam, fırlatmayı öğrendim şu an. Aşağıya temkinli bir şekilde inersem. Gel buraya. Aa, bunu alamıyorum elime. Ya. Heh, fırlattım, tamam. Tamam gelin ya, takip edin. Ben sizi niye taşıyorum? Eşek miyim ben? Siz beni taşıyacaksınız. Şöyle Pterodon'un yanına ona lan. Heh. Şuna saldırın. Et lazım. Rızkınızı çıkartın. Aferin size. Rızkınızı kendiniz çıkartın. Şöyle cam basın. Zaten küçücük yaratıklar ölürler. Sana da şöyle azıcık bir şey et vereyim. Ev yapmaya başlayacağım. Şunlardan yapamıyorum. Bunlar ne istiyor? Taş istiyor galiba, değil mi? Neyse onlar bir kalsın. Evet, Pterodon da ölmüş abi. Ya harbiden çok kötü ya.
Harbi söylüyorum çok kötü. Taş yok, çakmak taşı var. Azıcık bir şey, o da yetmez. Ee, şu an için şey yapmayacağım. Şunları alayım. Ee, şöyle üretim de odun ne istiyor, saman ne istiyor? Odundan mı yapalım, samandan mı yapalım? Nerede odun? Odun, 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 odun. Taş gördüm, odun göremedim. Bak odunlar burada. Ee, hangisiydi ya? Oğlum çok fazla şey var ya. Şu saman istiyor. Samanım yok mu benim? Samanımın olması lazım. Var, tamam. Ee, geldik bir daha. Şimdi saman ne istiyor? yirmi, altı, on beş. Odun ne istiyor? yirmi, seksen, on beş. Odundan yapacağız. Odundan yapacağız. Gelin abicim, sizi, siz ölmeyin lütfen mümkünse. Tek dostum sizsiniz artık. Beni koruyacak birilerine ihtiyacım var. Şu ortada güzel bir kısım var. Oraya yerleşeceğim. Oraya bir ufaktan şöyle gidelim. Bak tam şurası. Bebek gibi bir yer. Şöyle yavaşça inelim. Şunu öldürün. E, cam basalım şunlara, ölmesinler dediğim gibi. E, level atlasın şu, bekleyelim. Çok azıcık kalmış. Bunlarla T-Rex avlayacağım. Küçük yaratıklarla T-Rex avlayacağız. Şuna da aynı şekilde cam basıyorum. Şuna saldırın. Öldürün şunu da. Burada bayağı bir küçük yaratık var ve hepsi de saldırgan. <laughs> Geyik çok iyi bu arada. Boynuzu bir koydum öldürüyor direkt. Mükemmel. Tamam. Şuraya yerleşiyorum ben. Şöyle şurası uygun bak. Güzel bir düzlük mekan. Şöyle geldik. Ee, tahtadan yapalım. Ya da samandan yapalım. Şimdilik. Daha sonra daha güzel bir yere taşınırız. Lif eksiğim var. Lif toplayayım azıcık. Şimdilik şöyle bir samandan ev yapalım. En mantıklısı bence.
Kafamızı bir sokalım. Şöyle bir üretim yapıp kendimizi geliştirelim. Sonradan odundan bir yer yaparız. Daha iyi bir yere yaparız. Şöyle birazcık lif toplayayım ben. Şöyle yirmi tane zemin yapacağım. on altı tane ürettik. Ee, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane zemin. Şöyle şu geyiğin yanına bir gidelim. Geyiğin yanına gidemedim. Biraz yaklaşsana kanka. Tamam. Ee, şunları şöyle bırakabiliriz. Bunları da bırakalım. Şöyle. Ee, tamam, gerisi kalsın bende. Odun zaten fazlasıyla var. Bir tek lif eksiğim var. Lifleri de şöyle hızlıca topladım mı tamamdır. Saman da var. Yetmezse takviye çekeriz. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Duvar yapalım. Bir tane şundan yapıyorum. Dur, bundan yapmamam lazımdı. Yanlışından yaptım. Neyse, çaktırma. Ee, nerede? Şu. Kaç tane yapabiliyoruz? altmış dört tane yapabiliyoruz. altmış dört tane yapmayacağım. Dur. Ee, şöyle kırk tane düz yapalım. Tamam mı? Tamam. Bir tane kapı lazım. Bir tane de şundan lazım. Yatak zaten var. Çatı lazım. Çatı da şu. on iki tane de bundan üretelim. Büyük bir ihtimalle gene lif yetmeyecek. Lif toplayayım hemen hızlıca. Canım da bayağı yenilendi. Bir yemek yiyeyim şöyle. Fullenir herhalde şimdi. Tamam. Şimdi kaç tane yapıyoruz? on iki tane. Saman eksik. Ee, şuradan bir tane ağaç kesmem lazım. Şu ağaçlar kesilmiyor. Dekoratif olarak koymuşlar. Şunlar kesilebiliyor. Tabii yürüyemiyorum üretim yaptığım için. Envanteri boşaltayım şöyle. Geyiğin ağırlığını fullledik.
Şimdi şunları alalım. Ama yürüyemeyeceğim. Üretim çok yavaş ya. Harbiden üretim çok yavaş. Tamam, koydum bayağı bir. Şu an bir sıkıntımız yok. Tavanlara ne oldu lan? Tavanları üretmiyor. Malzemem bitmiş. Dur. Ee, tavan. Ha, odunları şeye koydum ya, yapmıyor şu an. Tamam dur, yapmasın, sıkıntı yok. Temeli koyarak başlayalım. yirmi tane yaptım ama bilmiyorum yetecek mi? Şöyle şuradan başlatıyorum. bir, iki. Abi geyik saldıramıyor ya ağırlıktan dolayı. Şöyle. Tamam. Şurada bir durun. Gelmeyin. Şurada bir durun. Geyik, geyiğin ağırlığından dolayı geyik saldıramıyor. Ee, iki e, yanlış koydum. Neyse çaktırma. Şunun üstüne çıkabilirsem. Şöyle. Ya oğlum. Tamam. iki, üç, dört, beş, altı. Buraya yetmeyecek. yedi, sekiz. Tamam. Şimdi şöyle yaptık. Ama dur, olmaz böyle, bir dakika. Alalım şunları hızlıca. Tamam, bu tarafa doğru bir tık büyüttüm. Buradan hesaplayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Şimdi burayı böyle kapatmam lazım. Temel yetmedi tabii işte. Üst üste koyduğumuz için temel yetmiyor haliyle. sekize sekiz uzunluğunda tam simetrik bir ev olacak burası. Şimdi şu duvarları yavaştan bir koyalım. Ondan sonra geriye kalan malzemeleri yaparız. Şöyle aldım duvarları. Burası dış hat zaten. Burayı daha genişletmeyeceğim. Tamam. Şöyle.
Ha, buradan böyle genişleteceğiz. Bu duvarlar kalacak. Okey şu an için. Şimdi şunları bırak. Ee, hocam bana böyle balta yapmam lazım. Balta ne istiyor? Çakmak taşı istiyormuş. Tamam. Şunlar şöyle bir kalsın. Ben bir gideyim. Hem bir lif toplayayım, hem bir saman toplayayım. Hem azıcık da bir şey odun toplayayım. Gerçi yok, odun lazım olmaz. Saman ve lif lazım. Odundan yapsak büyük ihtimalle daha çok uğraşırdık. Şimdilik samanla idare edelim. Sıkıntı olmaz. Burası zaten asıl evimiz olmayacak. Burası şimdilik öylesine. Daha büyük bir yeri daha büyük bir yer, şeyde yapacağım. Mekanda yapacağım. Şu an haritayı daha tam bilmediğim için öylesine buraya taşındım. Daha güzel bir yer illaki vardır. Mesela ejderhaların inine bir karakol yapmayı düşünüyorum. Karakol binası. Hızlı hızlı git gel yapmakla uğraşmadan ışınlanarak gideceğiz geleceğiz. Bir tane mod vardı öyle. Işınlanmayı sağlıyor. Base'den base'e ışınlanabiliyoruz. O yüzden bir karargah yapacağım böyle dinozorların mekanına. Şey, ejderhaların mekanına. Çok güzel olacak. Şuradaki ağaçları keselim. Burası alan olarak güzel. Taş var, odun var. Her türlü şeye ulaşıyoruz. Birazcık yukarıda demir var. O yüzden biraz kafa rahat burada. Malzeme sıkıntısı hiç çekmeyeceğiz yani. Çok rahat. Şu ağaçları da kırayım, geri döneyim. Saman da yeterli olur herhalde bu kadar. Fazla uzaklaşmak istemiyorum. Çevremde bir dinozor yokken harbiden uzaklaşmak hiç istemiyorum. Bir şey saldırır, öldürür öldürür. Riske atmayalım. Tamam, şunu da keseyim gideyim. Bir dinozorumuz olsa işte hiç böyle uğraşmayacağız. Yani bayağı unlucky başladık birazcık oyuna ama sıkıntı yok. Yani şu an için böyle de idare ediyoruz zaten. İlerleyen zamanlarda birazcık bir işte gelişelim. Şu ev mevzusu bir yerden çıksın. Ya bana lazım olan tek şey bir arbalet, bir tane de şey bayıltıcı ok. Bir yüz tane daha doğrusu. Ondan sonrası basit abicim. Dinozorları yakalayacağız, pat küt indireceğiz. O zamana kadar birazcık çilekeş takılacağız ama işte mecbur. Aa, o ne lan? Kunduz var lan. Ayı değil değil mi o? Dur.
<laughs> Oğlum tipe bak lan. Ana. Oha, sürü halinde hem de. Bak bak, kuş indirmişler burada. Mesela bu kunduzlar büyük bir ihtimalle ağaçların içinden geçiyordur. Herhalde, bilmiyorum. Binilmiyordur galiba ama kunduzlar küçük. Ama bilmiyorum yani. O kunduzlar ağaçlarla alakalı iş yapıyor olabilirler. O ne? Hayırdır lan? Ölüyorum galiba. Öldüm. yüz kırk level abi, inanılmaz güçlü buradaki dinozorlar ya. Şurası mı benim yatağım? Galiba orası. Ama hangisi? İki tane yatak var. Bak şu tarafta öldüğüme göre bilmiyorum, bir tanesinde doğuyorum vallahi. Her türlü yakınızdır zaten, sıkıntı olmaz. Yok, bu Pterodon'un oradaki yatağı şey olmuş. Tamam, sıkıntı yok. Ha yok, Pterodon değil lan, geyiğin oradaki yatağı. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. İki dakika hemen yürürüz. Envanterimiz gitmiyor ya zaten, hiç problem yok. Derim yok galiba değil mi? Şunları tamir edemeyeceğim. Aynen. Mekanımıza bir geri dönelim, ondan sonra yapacağımızı yapalım. Oo, arkamda büyük bir şey var. Arkamda büyük bir şey var. Kaç. Neydi o? Patküt şey yürüdü arkamda. Abi sen nereden çıktın? Ben çok yanlış gidiyorum bu arada. Yolumu şaşırdım. Gelme. Dur dur, şurada büyük yaratık var. Şunun şöyle arasından geçersem beni bırakır. İki tane var hem de. Ya kanka seni birazcık yem edeceğim ama kusura bakma. Umarım kaçmışımdır umarım. Bakayım. Tamam, kaçtım kaçtım. O büyük yaratığa saldırdı onlar. Aynen aynen. Geyiğe meyiğe saldırıyor. Ayı var burada da. Ayının önünden geçtim galiba, bir şey demedi. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaç. Kaç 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 kaç. Neredeyim ben? Aa tamam, buldum yeri, buldum yeri. O ne lan? O ne lan? Bir şey geliyor. Bu ne? Porsuk. Geyik. Geyik yardım et. Allah. Çıktım. Oy, vallahi kaçtım. Of, oradan oradan atlayamasaydım var ya ölmüştüm. Oğlum bunlar ne ya? Geyik. Geyik. Ee, deri istiyordu galiba değil mi bunlar? Sadece deri mi istiyor? Deri ve lif. Tamam, lifleri aldım, derileri aldım. Şöyle bir tamir edelim şunları.
Şunları atıyorum. Ay, kıyafeti attım yanlışlıkla. Tamam, bunları tekrardan atıyorum. Başka bir şey yok. Tamam. Şimdi geyik kardeş, bunları dur. Ben bir şunları bir giyeyim ben. Üşüyorum. Üşümem bir geçsin. Tamam. Ee, şimdi şöyle bir senin üstünü bir doldurayım. Odunları alıyorum. Bir tane yatak alayım, şuraya bir atayım diyeceğim de. Yo, aynen tamam. Şuraya bir yatağı atalım abicim. Bir yataktan başlayalım bak. Şu köşe. Dur şuradan bir çıkayım. Köşeye bir tane bir yatak atalım. Sıkıntı çıkıyor ya. Harbiden sıkıntı çıkıyor. iki dakikalık yerde bile saldırıya uğruyoruz. Ya yukarı. Şuradan çık hadi ya. Şöyle yaparsam. Koymuyor ki abi. Tamam koydum. Koydum koydum tamam. Yatağımız kalsın abicim. Garantiye oynayalım. Şöyle şu yatağı senin üstüne bıraktım. Şimdi bana ne lazım? Ee, saman. Tamam. Şöyle temele geldik. yüz tane üretmeyeyim. Bir kırk tane üretelim. Bir kırk taneden başlayalım. Tamam mı? sekize sekiz kaç olur? sekiz. sekize sekizlik bir evde kaç tane toplam blok vardır? Çok güzel bir soru bak. Şimdi şöyle sekiz, şöyle sekiz, böyle sekiz, böyle sekiz. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki tane mi oluyor? Galiba otuz iki tane. Tam emin değilim. Kaç tane tavan var bende? Ya tavan hiç yok. Tavan hiç yapmamışım. Tamam, şu tavandan da o zaman otuz iki tane üreteyim. Tamam mı? Şöyle. Ee, duvardan da bir otuz tane üretebilirim. Bir otuz otuz iki tane üretebilirim. Tamam. Şunları şu an için üretemiyorum. Taş falan lazım. Onlara sonra girişeceğiz. Hiç şey yapmayalım. Şu an evi yapmak için uğraşalım. Başka ekstra lazım bir şey var mı ev için? Galiba yok. Ee, şu an için okeyiz.
Büyük saklama kutusu nasıl yapılıyordu? Buydu değil mi? Bunun S Plus'ı var mı? Var. Ee, bir sekiz tane de bundan yapacağım. Bu eve dekorasyon yapmayı hiç düşünmüyorum açıkçası. Böyle masa falan var ama bence gerek yok. Daha sonra daha güzel bir ev yaptığımız zaman dekorasyon muhabbetlerine gireriz. Şimdi bu geyiğe şöyle cam basalım. Cam basmaya devam edelim bu geyiğe. Bunlar şimdi bir olsun, bayağı uzun sürecek. Ondan sonra devam edelim evimizi yapmaya. Buraları ben keseceğim tabii ki de. Şu temellerin yarısını şöyle geyiğin üstüne bırakalım. Şunları bırakalım. Ee, geyik de taşıyamıyor ki gerçi. Çok fazla şey var ya. Bir tane sandığı buraya mı koysam? Bunlar ne zaman çürüyor? Şöyle yere atsam. on bir dakika diyor. Çok tehlikeli ya. Tamam dur. Bir tane şuraya şimdi şöyle bir saklama şeyinden koyalım. Çok uzağa oldu. Ay ananı. Tamam şunları bir bırak abi. Şunu alıyorum. Şu geyiğin üstündekileri alıp şöyle geyiğe azıcık bir şey yemek veriyorum. Geyiğin üstündekileri de şuraya bırakıyorum. Şimdi temelleri alacağım. Hepsini taşıyamıyorum. Temellerin bir yarısını alalım. Tamam. Acıkmışım. Şunlardan birazcık yiyeyim. Bu temeller yetmeyecek büyük ihtimalle ama olsun. Bak bakalım. Yettiği kadar bir yapalım. Yavaş yavaş yapa yapa gidelim. Daha sonra sıkıntı çıkartmasın. Ben buraya zıplayamıyorum. Ya şu üste çıkabilirsem çok iyi olur da. Çıkamıyorum vallahi. Tamam, yirmi tane temeli kullandık. Şimdi bir yirmi tane daha aldım. Şöyle yapmaya devam edelim.
Buradan şurayı... Yo tamam. Kaç tane lazım? iki, dört, altı, sekiz, on, bir, bir kırk tane daha lazım galiba. Ee, nerede, nerede, nerede? Şu samanı aldım, odunu aldım, lifi aldım. Lifle yetmeyebilir. Sadece şöyle bir otuz tane daha yapalım. Ay dur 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 ya. Yanlışlıkla lifi koydum ya. Tamam, hepsini üretti. Yaptıkça koyacağım, ağırlık yapmasın. Bakalım yetecek mi? Tamam, ilk katı çektik. Buranın tepesine çıkmam lazım. Merdiven falan yok mu ya? Bak şundan. Dur şu merdivenden bir tane bir yapayım. Şu yukarıya çıkayım. Gel bakayım şöyle sekiz. Burası giriş yeri olabilir mesela. İki tane lazım. Şöyle merdiven bir tane daha yaptım. Tamam. Şimdi şuradan buraya yaparsam şeye çakışacak galiba. Ee, şuraya koyuyorum. Tam buranın ortası ne kadar? Onu bir hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz değil mi bu? Aynen sekizlik yaptık. sekizin ortası ee, yani şu ikisini yapmam lazım. Çift kapı yapabiliriz. Şimdilik buraya bir tane bir koyuyorum şöyle. Üste çıkabilmem için. Şu yaratıkları şöyle çekeyim. Ya buraya da bir merdiven yapar. İki kapı yaparız. Tam ortaya eşitlemiş oluruz. Çok mantıklı ve güzel olur. <clears throat>